Pratik pizza.
Dünyanın en kolay pizzasını yapıyoruz.
Dünyanın en kolay pizzası mı?
Ama inanılmaz lezzetli arkadaşlar.
İnanılmaz mı lezzetli?
Ne yapıyoruz?
Hadi yapalım.
Domateslerimizi rendeliyoruz. Üzerine zeytinyağı,
Domates rendelemeye gerek yok. Zaten annemin domates sosu var. Tepsimizi alalım. Yağlı kağıdı kenara atalım. Yenisini koyalım.
pizza tabanı marketlerde bulabilirsiniz.
Pizza tabanım olmadığı için lavaş kullanıyorum.
Mozzarella peyniri bolca.
Rende mozzarella'm kalmadığı için kaşar peyniri rendeliyorum. İkinci lavaş.
Üzerine domates sosumuzu sürüyoruz.
Domates sosumuzu dökelim. Yayalım.
Üzerine mozzarella.
Yine kaşar rendeliyoruz. Üzerine ben biraz da hindi füme koyacağım.
Hemen fırına atıyoruz. Fırın taşı kullanırsanız daha gevrek bir pizza elde edebilirsiniz.
Fırın taşım olmadığı için dümdüz fırına atıyorum.
Evet, pizzamız hazır arkadaşlar. Yaklaşık 6 dakika sürdü hazırlaması.
6 dakikada hazır kısmını atlamışım. 12 dakika tuttum birazcık. Yandı gibi de yanmadı gibi de. Hadi gelin keselim ve tadalım. Önce tahtamızı alalım. Yağlı kağıt tertemiz, yine kullanırız bunu. Pizza dilimleyicim var ama keskin olmadığı için kullanamıyordum. Bakalım deneyelim. Sanırım beceremedim. Kaşarları eriyor gibi. Dilimimiz bu şekilde, kaşarlarımız akıyor. Hadi tadına bakalım ve puanlayalım. Aa, gerçekten çok pratik ve başarılı bir tarif. Okul dönüşü, iş dönüşü kesinlikle yapabilirsiniz. Bu tarifi puanım 10 üzerinden 9.3.